Merhabalar. Giriş sesi bu olacak derken şaka yapmıyordum iki video önce. Veya bir video önce mi? Yoksa iki video önce mi? Yoksa bu hepsinden önce mi çekildi? Hani anladın mı? Sonra çekeceğim videonun şakasını önceden düşünmüşüm. Bugün oynayacağımız oyunun ismi Psalm 5 2 nokta üst üste 9 eksi 13. Burada büyük ihtimal bir matematik denklemi yatıyor ve ben birazdan onu çözeceğim. Benden kaçış yok. Bu oyunda karanlık şeyler var. Ve o karanlık şeyler sürekli bizi yakalamaya çalışıyor. Bizim yapmamız gereken şey bir dedektif edasıyla bu evdeki gizem, aslında böyle bir şey yok kötü. Abi bu oyun tamamen maymun mantığı. Tam benlik bir oyun. Muzu soyarım, muzu yerim. Tam öyle bir oyun. Oyunun hikayesi, lore'u hiçbir şey yok abi. Oyunun tek amacı benim etrafta gezmem ve altıma salgılamam. Bu kadar. Başka bir amacı yok oyunun. Tam olarak dümdüz bir maymun mantığı. Ve şimdi size o maymunlardan biri olmadığımı kanıtlayacağım. Psalm 5 bölü 9. 5 bölü 9. 0.5 eksi 13, yani oyunun ismi Psalm eksi 12.4444444444444444444. Daha oyuna girmeden gizemleri çözmeye başladım ve oyunun ana menüsünde hiçbir şey yok abi. Ben neye basacağım? Batu'nun dinozor değil mi la bu? Ben tam olarak nereye Oğlum ana menüde yapma bari, ne oluyor? Yani ekrana tıklamam gerekiyormuş. Oyunda settings, mettings hiçbir şey yok. Sadece bir televizyondan oyuna baş. Evet, yine kendimi karanlık, küçücük, korkunç bir odada buldum. Ve ortada hiçbir olay yok. Harika. Ve yürüme hızım 65 yaşındaki Alzheimer'lı bir dedeyle aynı. Dedenin Alzheimer'lı olmasıyla hızının nasıl bir alakası? Ama gerçekten ekstra yavaş bir herif abi. Kuş sesi nereden geliyor şu an? Ve evimin içinde neden bu kadar fazla sinek var? Kesin bunun içinde insan kafası falan var abi. Bu kadar sinek normal değil. Ben bu oyunda ne yapacağım? Sürekli sesler falan geliyor etraftan. Çocuk konuşma sesi geliyor mesela ama nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Oğlum bu sesler nereden geliyor ya? Burada da kilitlenmiş. Her yer kilitlenmiş şu an. Ve mıncıklayabildiğim tek şey kapı. Ve ikisi de açılmıyor. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Oyunda puzzle veya hikaye olmadığını biliyorum ama. O yüzden hiçbir şey çözmeye çalışmayacağım. Kapıyı açar mısınız? Kapıyı açar mısınız lütfen? Açmazsanız iyi günler. Burası? Burası hiç açmaz. Ben ne yapacağım burada şimdi tam olarak? Hani oyunun hikayesi yoktu? <laughs> Azıcık görüntü bug'ı falan mı oldu yoksa oyuna dahil miydi o olay? Bu ne? Ben kutunun içinde bekliyordum bunu. Çok fazla gerildim şu an. <laughs> Alt tarafı kazanın içinde bir tane insan kafası vardı. Her kapı arkamdan kapanacak mı böyle abi? Abi oyunda hikaye yok ama bir şeyler bulmam gerekiyormuş yani. Benim adamın hali ne oğlum, bu ne? Yine bir şey bulacağım herhalde. Az önce hiçbir şey aramıyordum ben etrafta. O yüzden o kadar salak salak dolandım. Arasaydım onu hemen bulurdum. Şimdi tek amacım etrafta bir şeyleri aramak ve sol tıklamak. Bu yürüme hızıyla biraz zor olacak gibi duruyor.
Hoş değildi oyun. Bir daha yapma böyle. Bu ne abi? Bu karşılıklı oturacağım. Ne yapacağım ben şimdi? Kendi kendine olaylar mı oluyor şu an? Yoksa benim bir şey mi bulmam gerekiyor yine? Televizyonla ilgili bir şey yapmam gerekiyor herhalde. Kapatacağım mı televizyonu? Bu ses televizyondan gelmiyor. Bu ses televizyondan gelmiyor. Bu ses başka bir yerden geliyor. Nerede, ne oluyor şu an? Bu ne? Birinin gözlerim var yerde. Yani oyundaki amacım insan vücut parçalarını bulmak mı abi? Ben az önce mutfakta gördüğüm kafanın gözleri vardı. O zaman bu kimin gözleri abi? Kaç tane ceset var bu evde? Kapan hadi kapan. Hadi. Hadi. Ben bakarken yapamıyorum. Utanıyor mu? Te Allah'ım ya. Nerede bir insan vücut parçası var acaba? Aa, nerede olabilir acaba? Bir yakaladım sanki. Bunun arkasında bir şeyler olmuş. Bir şeyler olmuş. Gölge mi bu? Yo. Kan bildin o ya. Hepsinin sorumlusu bu adam. Ne oluyor? Hayır. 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 Biri cama tıklatıyor ama burada cam yok ki. Geliyorum bir dakika. Lütfen suratıma atla. Oo, orada ne oluyor? Bak yine içeride bir şeyler var. Yine ben girince yok olursa. What the fuck, o ne? Bu neyin fotoğrafı? Cami fotoğrafı mı lan bu? Hadi bu kapıyı da kapat hadi. Hadi bu kapıyı da kapat. Orada bir şey var, o ne? Kumanda mı? İnşallah birini öldürmenin kumandası değildir bu abi. Ah o ne lan? Bir dakika bir dakika, ben gelmedim. Dur dur başlama. Eğilemiyorum ki. Şöyle izleyeyim bari dur. Bu neyin görüntüsü tam olarak şu an? Neyin pova abi? Bu birinin arabasının önü falan mı bu? Orman, Karadenizli cadı evi. Evet. Başka? Ağaç yıkılmış önüne. Evet. Alright. Başka? Ne bu abi? Neyin görüntüsü bu ya? Silah mermi mi dolduruyor şu an? Galiba şu an silah mermi dolduruyor. Şu an ne yaptı hakkında hiçbir fikrim yok. Kamera. Şu an arabanın içinden görüntülenmiş abi, evet. Bu arada görüntü gerçek hayat gibi lan. Ama oyundan yapmışlar bunu belli. Çok az bir belli oluyor. Adamın araba Tesla bu arada ha, elektrikli. Ay, hiç ses çıkarmıyor baksana. Ya ben şu an ne izliyorum? Niye ormanda? Bu adam bu arabayı nasıl sokmuş buraya mesela? Bu videoyu başa mı sarmış? Allah belanı versin senin. Ben bir saattir boşuna mı izliyorum bunu? Come on. Bir dakika, başka video. Bir şey var orada. Ve adam korkusuzca onun üstüne yürüyor abi şu an. Bir şeyler oluyor. Bu adamın sıfır korkusu var herhalde abi. Bir saniye bile yavaşlama derim. Gitme hızına bak şunun. Baba sesleri bile umursamıyor. Bu adam dünyanın en cesur kişisi olabilir abi. Açık ara. Video yine başa sardı ya. Allah Allah.
Wyoming today, making him the first to visit in preparation for the 2008 general election. Republican presidential candidate Jackson.
<laughs> Ne oluyor? Sana özel bir şey sunacağız diyor. 3 3 3 3 3 3. 6 6 olsaydı sıkıntıydı da 3 3 sıkıntı değil.
Industrials gained almost 7 points and an average share of common stock went up 30.
What the fuck? Tamam ben gidiyorum ya. Bok gibi televizyon. Hep aynı şeyler var. Sıkıcı. Çok güzel şeyler görüyoruz.
What the fuck? Ha, bu yeni görüntü lan, bunu görmemiştim. Evet. GoPro ile çekmiş bu arada bunu. Bu gerçek görüntü mü? Bu kadar iyi gölge veremez çünkü bence. Yani kimse düşünmez şu GoPro'nun gölgesini vermeyi. Ne bu Karadenizli cinli cadının evi mi ya? Bu ne ya? Kimin evi bu? Yarım saattir içeri giremedik bir türlü. Ya girmiş lan. Lütfen jumpscare atma. Mutlu mutlu izliyorum televizyonumu. Çok ilginç ya. Şu an hiçbir şey anlamıyorum bu oyun hakkında. <laughs> Ne izliyorum ben şu an mesela? Bunu izlemem gerekiyor mu onu da bilmiyorum. Galiba bu adamın başına tatsız hadiseler gelecek. Hiçbir şey göremiyorum ki abi ben. Sen uzaklara tutsan ne olur, onu tutmasan ne olur. Benim görebilmem için o yaratığın yakına gelmesi lazım. Ve lütfen öyle bir şey olmasın. İnşallah bu adam videonun sonunda ölür. Bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum. Ben bir şey yapmadım. Adam zaten yaşanmış bir canlı video değildi o. Benim bedduamın hiçbir önemi yok. Yani buradaki devasa yaratık gitmiş. Bu bizim eşimiz. Bu bizim hiçbir şeyimiz. Bu çiçek. Bu çiçeğin nasıl bir özelliği var abi? Koltukta oturuyordu zaten içeride. Özel bir çiçek mi bu? Evin reisi falan mı yani? Ben de senin kim küfür ediyor bana? Bir dakika, kim küfür ediyor bana? Sen mi küfür ediyorsun? Sen mi küfür ediyorsun? Kalp krizi geçireceğim bunu. O ne? Niye böyle bir şey var burada? Bu ne? Gidiyor. What the fuck? Çok ilginç. Kilitlediği kapıyı geri açmaya çalışıyor bu. Dallama mısın sen? Merhaba. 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 Bu ışık ne? Bu elime mi alacağım bunu? Elime alıp şuraya gireceğim değil mi? Allah kahretsin ya. Merhabalar. Yoksa o videodaki kişi ben miyim? Yoksa... Beyefendi çok korkunçsunuz lütfen. Deri mi bu? Bu deri mi? Fuck no. Buradan çıkabilir miyim abi lütfen? Ölmeden. Ölürsem de düzgün olayım bari. Merhabalar. Ben nereye geldim? Oğlum ya bu... Ne korkunç bir şey bu ya. Niye ağzını açtı o? Niye ağzını açtı bu? En azından jumpscare yemeden kurtuldum. Kim yürüyor abi benim evimde? Bir dakika, haneye tecavüze girer bu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunu çözmemiz gerekiyor. Hayırdır? Sesler niye gitti? Aa! Elimdeki ampul de mi patladı abi? Bu kadar korkunun üstüne biraz rahatlamam gerekiyordu. Evet, teşekkürler. Harika. Niye iki farklı müzik çalıyor abi? Birini kapatamaz mıyım ya? Tamam, kapattım. Üçüncü de varmış. Bir dakika, çözmem gereken bir puzzle var değil mi? 3 tane şarkıyı vermem gerekiyor. Hangi şarkıyı? Üçü de aynı olmalı. Çünkü notalar aynı duruyor. Yo. Farklı şarkı. Ne yapacağım? Bir de bir tane daha varmış. Ha, bunu da aynı vereceğim. Dur. Yo, hepsi farklı müzikler veriyor. Bir tane de şurada var. Bunu da açalım. Bir tane daha varmış. Allah'ım yarabbim ya. Yaratığın kulağını parçalayarak onu sinirlendireceğim yani abi. Bence şu elleyemediğim şeyle uyumlu olan müzikleri açacağım. Yani bir dakika. Bu hiç uyumlu değil. Bakayım. İkisi uyumlu diyecektim. Olmuş zaten. Ne oluyor? Ha, çok güzel, harika. Bu fenerim nasıl geri geldi benim bu arada? Patlamamış mıydı? Evin her yerinden garip garip sesler geliyor. Allah belasını versin böyle evin yeter. Artık ne oluyor? Bana bir şey yapmasan olur mu? Her yerden bir sağdan bir soldan ses geliyor abi. Yani Oha! Böyle bir kapı çalma yok. Azıcık daha güç uygulasa kapıyı sökecek yerinden zaten. Bu ses nereden geliyor? Vallahi alacağım şu makası şimdi, kötü şeyler yapacağım kendime. Baştan beri burada kafa varmış bir tane. Gitti. Oha bu ne? Lan vandal herif, ben buradan nasıl çıkacağım? Dalga mı geçiyorsun? Ben burada kaldım. Anlaşılan. Bayağı bildiğin çıkamıyorum ben şu an buradan. Burada bir şey daha bulacağım o zaman. Ben buradan nasıl çıkacağım? Açma o kapıyı mapıyı. Açma senin o karı. Bir oyun bu kadar korkunç yapılmaz abi. Bu bir limit var, o limitin üstünde. Hemen inceleme timim göreve başladı. Burası bir çocuk odası. Çünkü inanılmaz ailedeki kaslı adamın oyuncağı var. Tilki oyuncağı. Five Nights at Freddy's fanı galiba bu çocuk. Galiba uzayı seviyor. Galiba bu ev uzayın derinliklerinde. What the fuck, bu dışarısı ne oğlum böyle? Bok gibi oyuncak. Çaldım mı ben oyuncağı? Galiba oyuncağı çaldım ben. İnşallah başıma kötü bir şey gelmez. Slasher. Slasher. Slasher diye birinin tipi böyle olamaz abi. Bu Superman çakması herifin ismi Slasher olamaz. Heh. Oyuncakları mı alacağım böyle tek tek? Abi hırsızlıktan başıma kötü bir şey gelmez inşallah. Başka oyuncak... O ses... Aa, kapı açılmış. Kapı aralanmış. Kapı aralanmış. Bir şey. Şunu da alayım. Ha, koyuyor mu bunları buraya? Diğer iki oyuncak nerede? Şu odada muhtemelen. Oyuncak yok burada. Anahtar mı lazım buraya? Evet. Abi bir çocuğun neden kilitli sandığı olur ya? Dalga mı geçiyorsun? Nasıl olabilir böyle bir şey? Ben şey o ne demiştim? <laughs> Asıl bu ne? Merhaba dostum. Ha, anahtar buradaymış. Teşekkürler. <laughs> Bakalım sandığında ne varmış seni küçük pislik. <laughs> Beni durdurabilecek misin öbür dünyadan? Sanmam. Aç şu anahtar. Aç, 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 aç. Neyse artık bu. Şimdi bu kapı açılacak. Burada da bir tane oyuncak bulacağım değil mi? O oyuncak acaba bu odanın bir yerindeydi de ben mi görmedim? Ha, çöpte. Çöpe atmış. Hem de en tatlı oyuncağı çöpe atmış. Açsana sen şu kapıyı bir. Sen şu kapıyı açsana bir. Ne var orada, bir şey mi var? Bana bir şey mi işaret ediyorsun? Ha, bunların yerini yanlış mı koymuşum ben? Hiç söylüyor mu bunları nereye koyacağım? Bunları tabakları... Ben niye böyle salak salak şeylerle uğraşıyorum? Bu ne? Bu nasıl bir puzzle? Abi gerçekten... Gerçekten kabak gibi duvarda duruyor muydu bu? Bu buraya, bu buraya. Tam bitti bu kadar. Böyle. Böyle ama. Böyle değil mi oğlum? <laughs> Böyleymiş işte, böyleymiş. <laughs> Allah belasını versin böyle oyun. Ya bu ne? Bu ne? Dilimi yuttum ama bu ne ya? Her yerde bir insan parçası var. Allah Allah. Kafasını, gövdesini, bacağını, kolunu, her şeyini buldum yavaş yavaş. Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Rıdvan olacak. Bugün 5 TL insan topluyorum. Başka var mı insan parçası? Var tabii ki de var. Olmaz mı? Başka yok herhalde. Gövde, iki kol, bacak falan kaldı. Ha, ne oluyor? Oyun dondu. Bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Oyun bir anda slide gösterisine döndü. Wow, wow, wow. Hayır, bu ne? Böyle bir şey tarafından öldürmek istemiyorum. Tipe bak.
Bir dakika, şu an hareket edebiliyorum. <laughs> Bu ne oğlum? Ha, saatlik yapacağım, yok edeceğim bunu. Yo. Evet. Bir an hayat bitti sandım abi. Her şeyi bıraktım ve meğer oyun devam ediyormuş. Ama artık bitsin lütfen. Ben gerçi dayanamıyorum artık. Çok korkunç. Oyun. Artık yürek dayanmaz abi oyuna. Bu ne? Ne? İnsan mı vücudum var içinde yine? Ne var? Bunu bir yere mi koymam gerekiyor? Bunları mı birleştireceğim abi? Ne yapacağım? Burada da bir parça var. Buraya mı yerleştireceğim? Aynen. Bir tane parça eksik hala. Şurada. Şimdi aynayı taktığım zaman aslında o yaratığın ben olduğumu mu göreceğim? Bu kadar tahmin edilebilir olamaz ya. Merhaba. <laughs> Yok oldum ama. What? Kendim mi?